Acayip bir video ile karşınızdayız. Çünkü karşınıza PlayStation biri getiriyoruz. Çok heyecanlı olmadım ama ben size bir
Aga PlayStation bir be. Bu PlayStation birde en çok oynadığım oyunu söyleyeyim mi size? Stuart Little vardı.
Öyle.
Stuart Little'ı hatırlar mısınız? Bak.
Aa, aynen.
Bak bak.
Ben hatırlamıyorum.
Şu vardı ya, bak bak. Şuna bak.
Pamuk faresi.
Bununla böyle bir sürü maceraya girerdik falan filan, öyle olayları vardı. Aga be. Ulan full Stuart Little'ın oyunlarını oynardım.
göstereyim. Şu anda PlayStation bir var arkadaşlar. Hatırlayanlar oradaysa lütfen
Evet evet, Crash, Crash beş. Ben de çok Crash oynuyordum.
bu videoya beğen butonuna basmayı unutmasınlar. Aşırı heyecanlıyız. Birazdan geleceğim niye heyecanlı olduğumuza. Peki PlayStation biri hatırlamayanlar acaba PlayStation ikiyi hatırlıyor olabilir mi? Hatırlıyor musunuz?
Hatırlıyorum. En çok herhalde yok. Evet, hayır hayır. En çok en çok oynadığım PlayStation e, serisi iki. üçte üçü bile o kadar oynamadım. En çok ikiyi kullandım ben.
Ben hatırlamıyorum.
Hatırlamıyor musunuz?
Ben hatırlamıyorum, yok.
Hatırlayanlar varsa lütfen yazsınlar. Ve PlayStation üç, e bunu hatırlarsın artık.
Onu hatırlıyorum abi.
Bununla ben çok az vakit geçirdim. Ben PlayStation iki ve dört ile çok fazla vakit geçirdim.
Arkadaşımla ödünç alıp oynamıştım.
Arkadaşlar siz hatırlıyor musunuz? Çok iyi. Ve uzun bir zamandır kullandığım ve aynı zamanda çok mutlu olduğum PlayStation dört Pro'muz var. Aslında evde de özel bir sürümü var. PlayStation dört
Bu işte abi bu. Aa, şurada duruyor aynısı. En çok bununla vakit geçirdim iki ile beraber. iki dört.
Pro'yu biliyorsunuz, herkesin sevgilisi. Gerçekten çok seviyoruz. Ya şuraya ne yakışırdı biliyor musun?
Bir eksik var ama ne eksik var çözemedim abi.
Xbox S Series falan.
Bir şey söyleyeyim mi?
Bir yerde bir eksik var.
Şuraya, tam şuraya ne yakışırdı biliyor musun?
On numara video olurdu bu arada.
Bir eksik beş mi yakışırdı acaba abi?
Evet ama biz alamadığımız için Instagram'dan şey koyuyoruz.
Altı falan.
<laughs> Arkadaşlar hazırsanız bir şey getiriyorum size.
Yok.
Ve PlayStation
Bir şuna bakar mısın
Abi geldi, filtre değil. Chat. Günlerdir milletin storylerinde filtre görmekten canımız çıktı. Filtre olmayan PlayStation beş.
ya?
<laughs> hakikaten PlayStation beş artık ofisimizde, kutusunu beraber açacağız.
Abi şuna bakar mısın?
Daha burada hiçbir şeyini çıkartmadık. Ve Türkiye'deki ilk video diye düşünüyorum. Hızlı bir şekilde hemen açalım. Bizim kesici aletimizi de hemen sizden alalım. Yiğit sağ olasın. Bu arada bu ekipmanları Yiğit toparladı. Aşırı heyecanlıyım. Şimdi derin bir nefes alıp şunu kesiyorum.
Abi dikkat et.
Kesiyorum. Bu arada PlayStation dört Pro ile kıyaslamaları sizinle paylaşacağız.
Dikkat et abi.
Bildiğiniz üzere bu
Abi bunun dört Pro ile kıyaslanacak hiçbir tarafı yok bu arada. Adamlar New Generation ürün çıkartmışlar.
arkadaşın fiyatı sekiz bin iki yüz doksan dokuz T L olarak resmi olarak duyuruldu ve on dokuz Kasım'dan itibaren satışa çıkacak.
Fiyata bak ya.
Şu anda biz biraz erken temin ettik. PlayStation Türkiye
Kaçta? on dokuz Kasım'da mı çıkacakmış satışa?
Ha?
on iki e,
Aynen. on
on dokuz.
burada on dokuz herhalde.
ikide dünya çapında çıkıyor.
on ikide Amerika'da çıkıyor.
Arkadaşlar Türkiye'de iPhone on iki ne zaman geliyor bilen var mı?
Ee, hiçbir fikrim yok.
Onu da bilmiyorum.
Ama on dokuzunda Türkiye'de satışa çıkacaksa mesela gidip yani herhangi bir teknoloji mağazasından alabileceğimiz şekilde satışa çıkacak değil mi?
Teşekkürler.
Yani internet siparişi değil.
Ee, Sony'nin şöyle bir açıklaması var. Ee, çıkış gününde hiçbir PlayStation beş fiziksel olarak satılmayacak. Hepsi online üzere ama bu Türkiye için geçerli mi bilmiyorum.
Anladım. Anladım.
Ofisine çok teşekkür ediyoruz. Bu heyecanımıza ortak oldukları için. Yani kutunun nasıl açılacağını şu anda bir fikrim yok.
Abi dikkat et.
Şöyle herhalde.
Evet.
Evet.
Dördünküne benziyor şu anda.
Çok büyük ama arkadaşlar.
Değil mi abi?
Yani daha geçen günlerde bir Xbox Series S geldi. Yani çok küçüktü o. Ona kıyaslayacak olursak garanti belgemiz. Şu an elim titriyor biliyor musun?
Abi çok ya ben bayağıdır bekliyorum bu cihazı ya.
Yani bir baktığın zaman mesela PlayStation dört iki bin on üç yılında çıktı.
Hı hı.
Evet, uzun bir ara var. Uzun bir ara var. Yani neredeyse bir Mount and Blade kadar bekletmese de tabii bayağı bir bekletti.
Evet.
PlayStation dört Pro iki bin on altı yılında çıktı ve iki bin yirmi, yani bir üç dört sene bu kalacak yani. üç dört sene boyunca biz bu arkadaşla oyun oynayacağız. PlayStation beşimiz şu anda burada. Çok da
Abi her gün haberini yaptığın şeyin bir anda önüne çat diye çıkması çok...
ya vallahi iPhone'dan daha çok heyecanlandırdı beni.
Evet abi, evet, evet.
Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar.
Şuraya bir şey yapalım.
Ee, burada
Ya bu iki abi teknoloji aşığı değil mi bu arada? <laughs> Hani kutuya öyle bir aşkla bakıyorlar ki ben bile bekliyorum artık açın hadi abi diye.
hemen şurada ihtiyaç duyduğumuz şeyler, kutular falan var. Şöyle bırakayım. Sen dur. Sen çıkma oradan, kafanı çıkartma.
Şimdi
<laughs> Şöyle çıkartıyorum. Ee, vay be.
abi şu var ya, en çok bunu merak ediyorum.
Vay be.
Çünkü diyorlar ki oku atarken hissedebileceksin gibi böyle söylemler var. En çok bunu merak
Nasıl yani?
Ne yapıyor?
ediyorum.
Ya hak mı diyor.
Ya hak <laughs> ya abi.
<laughs> Vay be arkadaşlar. Bir önceki cihazda yani PlayStation
Abi versene şu adama da iki odaya alsın eline bir şeyler yapsın. Çocuk heyecandan öldü orada.
dört Pro'da kullandığımız DualShock burada mevcut. Bu arkadaş DualSense ve arada hakikaten böyle bir şöyle bir <laughs> şişmancık biraz abi.
Büyümüş mü? Bir tutalım abi. Değil mi?
Bizim <laughs> Emir gibi şişmancık beyaz pirinç. Ee, yani çok ergonomik geldi bana. Yani bilmiyorum. Şöyle bir tuttuğumuz zaman şu çok eski geldi ya.
Vay be, çok iyi olmuş ya.
Hakikaten çok eski
Bir şey söyleyeceğim. Bunu görünce harbiden bu sanki iki binli yılların başından gelmiş gibi gözükmedi mi bir anda böyle göze?
Evet.
Tat kaçırıyor.
Harbiden şöyle duvara vurasım geldi.
Ya at camdan ya. Çöp oldu artık.
Saçma sapan konuşma lan.
Bir şey diyeceğim. Sendeki bendeki değil mi? Benim verdiğim değil mi?
Evet o. Neden atayım abi?
Atabilirsin.
Hayır atmayacağım.
<laughs>
İsmet'in anısı bu. Hayatta atmam.
Geldi ya.
Bayağı iyi olmuş.
Üstüne İsmet yaz.
Efendim İsmet?
Üstüne İsmet yaz.
<laughs> Ya kaybol.
Şöyle size de göstereyim ele nasıl oturduğunu.
Daha dün oynadım ya. Şundan saatler geçmiyor. Şu an bana o kadar eski geliyor ki müthiş görünüyor. Kablolarımız var arkadaşlar. Güç kablomuz çıkıyor kutudan. Sonrasında şunu açalım.
Bu çıkma, çıkmıyormuş bir daha abi. Yok diyor, kendiniz alacaksınız falan diyorlarmış.
Hakikaten öyle bir şey olmuş. Bir tane de H D M I kablomuz var. sekiz K çıktı alabileceğiz. Yani müthiş bir
Oğlum PlayStation kafeler vardı ya. Koşu yolunda vardı bizim bir tane kafe.
Hâlâ var.
Böyle öğlen ya var hala da bizim zaman yani çok hype olduğu zamanlardan bahsediyorum. Öğlen böyle saat bir, güneş en tepede. Hani her yer o kadar aydınlık ki günün en aydınlık anı. Bir kapısı vardı o PlayStation kafenin. Bir çekiyordun kapıyı. Gece saat dört gibi falan filan oluyordu böyle. İnanılmaz kötü bir ortamı vardı. Kaybediyordum kendimi o PlayStation kafelerde.
çözünürlük. Aslında biraz da olması gereken.
Gidelim mi?
Çünkü önümüzdeki üç yıla
Aa, Guitar Hero kafeler. Onları çok severdim ben. Gidip Guitar Hero oynardım. Ulan yok mu lan?
Nerede var biliyor musun?
Yok mu İsmet bir sistem kurup Guitar Hero yayını yapmamız?
Peki Guitar Hero Kafe'de sistemi götürüp yayın yapmamız yok mu?
O çok daha zor değil mi İsmet?
Ee, eşitlerdir büyük ihtimal.
Belki bakalım.
dört yıla hitap edecek.
Tabii.
Bu üstüne koyacağız arkadaşlar. Bu nasıl durduğunu beraber bakacağız. Şu bir dursun şurada.
Ben bunu alayım abi şöyle kenarlara.
Şimdilik şunları da bırakalım. Yavruyu çıkartacağız abi, gel. En önemli fark A M D'nin sekiz çekirdekli Zen iki mimarili bir işlemci platformu var. Çok
Abi çok hype olduğu zamanlar diyorsun da yaşın büyüdükçe gitmediğin için sana göre hype'ı düştü gibi geliyor olabilir. Kesinlikle olabilir. Şu an lisede olsam muhtemelen okul çıkışında hala ya bir de bunun PlayStation'ın evde PlayStation olup olmamasıyla alakası da yok. Yani lisedeyken okuldan çıkıp çıkıp evde PlayStation'ın varsa da yoksa da olanlar da olmayanlar da PlayStation kafeye giderdi bizim okulda.
hızlı bir S S D'miz var. Bununla beraber grafik ünitemiz de çok yenilendi. RAM yükseldi vesaire. Şimdi çıkartayım.
Alır mı?
Abi biraz ağır. Ops.
Şöyle yardım edeyim.
<laughs> Şöyle çıktı.
Hop.
Ondan da kurtaralım.
Kutuda başka bir şey yok bu arada.
Yumurta şeyleri var ya, onlar gibi. <laughs> Şu malzeme yumurta alıyorsun ya marketten. Gel bakalım dünyanın en tatlı yumurtası, gel buraya.
Abi çok heyecanlıyım ya.
Çok heyecanlı değil mi?
Çok heyecanlıyım abi.
<laughs> Korsan çekim yapıyorsun şu anda.
Dokunabilir miyim?
Dokun abi. Şu anda ilk dokunan sensin.
Evet, ilk ben dokundum abi şu an.
Ben de dokunacağım abi.
Bu arada ben çok aşırı beyaz diye düşündüm.
Evet.
Beyazın bir tık e, böyle griye yakın bir şey.
Evet.
Kırık beyaz.
Renk. Yani
Mat beyaz denilebilir aslında.
vay be.
Ama çok parlak olsaydı olmazdı. Çok güzel ya.
Uzay gemisi gibi bir şey yapmışlar. Şunu çıkartalım. Şu arkadaşın sağına soluna bakmadan önce biraz teknik verileri anlatalım. Çünkü gerçekten güçlü bir cihaz elimizde. İçerisinde bir kere A M D'nin Zen iki platformu var. Bununla beraber grafik ünitesi de
Tek kol mu çıkıyor lan içinden?
Oğlum PlayStation çıkmayalı o kadar uzun zaman oldu ki.
Aynen.
Kutuyu ilk aldığımızda tek kol mu çıkıyor onu unuttum ben.
Tek gol.
Tek kol çıkıyor değil mi kutudan?
Aynen.
Ekstrasını aynen aynen ekstrasını alıyordun.
Dörtte öyleydi galiba. Evet.
Ekstrası da bin yüz lira.
A M D Radeon R D N A iki ve iki
Ne?
Duymadın mı kanka?
Ekstrası ne?
bin yüz lira.
bin yüz lira mı bir kol?
Aynen.
Abi bitmiş.
İkinci kolu almak bin yüz T L mi?
Yep.
Eee alınsın o zaman single player oyunlar.
nokta yirmi üç gigahertz'e kadar da değişen bir frekansı var. RAM konusunda da artık on altı gigabayt RAM'imiz var. G D D R altı teknolojisine sahip. Depolama ünitesinde sekiz yüz yirmi beş gigabaytlık bir S S D'miz var. Saniyede beş buçuk gigabayt yazabiliyor. Bu gerçekten müthiş. Bu
Yuu.
Oha lan.
teknik verilerden sonra da şimdi giriş çıkışlara bakalım. Yani bu nasıl duracak mesela?
Okuma yazma biliyor yani. Ee, bu nasıl duracak? <laughs> Nasıl şaka Mert? Ee, ilk koyduğun gibi duracak abi. Yatay koyulmaz muhtemelen o.
Şimdi bunu altına koyacağız abi.
Yok koyulur.
Evet.
Dik durmayacak, altına koyacağız.
Dostum keyfi bir şey bu.
Dik de durabiliyor sanırım. O kadar heyecanlıyım ki şu an.
Yani bu diğer
Diğer taraftan abi.
He, altı için şeyi var.
Aynen.
Nihal, Nihale miydi lan onun adı? Esra. Esra.
Tutturmaç.
Esra.
Esra.
Tutacak.
E, Esra.
Esra yok.
Tutaç.
Esra. Esra. Ya nereye gitti bu kız yine ya? Nihale miydi oğlum onun adı? Böyle menemen yaparsın.
<laughs> Nihal'e
Tavayı tavayı şeye koyarsın.
Harbiden.
Oğlum ne demek Nihale lan? Ne taşak geçiyorsunuz? Siz nereden bileceksiniz?
Tutturgaç.
Ya Efe kırk yaşına gelmişsin bize niye hala diye soruyorsun.
Al. Al. Al.
Dayı sakin ol tamam mı?
Allah Allah.
Sensin.
Siz bilmezsiniz oğlum. Siz site çocuğusunuz.
Ne alakam?
Siz bilmezsiniz.
Yo.
Nihale nedir? O menemeni masaya koyamamanın Nihale olmadığındaki duygusunu bilmezsiniz, anladın mı? O köpürtmesi anlayamazsınız. Neyse.
Çaydanlık bu arada. Ay.
taraftan işte bilmeyince şu anda tamam.
Çevir abi. <laughs> Aynen. Şöyle şuraya oturtturmamız lazım, evet.
Abi yavaş.
Oturdu abi.
Oturdu.
Çat diye oturdu. Gayet de oldu.
Yani
Şöyle bakayım. Ya zaten niye sallayalım ki bunu?
hareket ediyor mu? Yani şu olayı ben çok sevemedim.
Niye?
Ben dik tutarım yani buna koyacağım ben bence dik dursun daha iyi.
Dik koyalım abi. Dik nasıl duracak?
Yani onu ben çok idrak
E, evet, yatay duruşu beni de çok açmadı açıkçası.
Acaba nasıl?
Yani al, ben PlayStation dördü de dikey kullanıyorum bu arada.
Evet. Dimdik.
Yani PlayStation dördü yatay bilemedim. Ben dikey, ben öyle mi?
Ben sola yatırıyorum. Hı hı.
Bugün özel mi?
Yok, genelde öyleyim ben. Öyle kullanıyorum.
Genelde anladım. Anladım.
Ben, ben yatırmıyorum.
edemedim. Yanlış bir şey yaptım mı diye de düşünüyorum. Bence yapmadım.
Altı şurası.
Evet.
Altına koyunca.
Yani tekrar şöyle bir şöyle mi duruyormuş abi?
Hı hı hı. Gayet oldu abi.
Şu anda oldu.
Ama çok büyük.
Ama ben açıkçası dik koymayı daha doğru buluyorum.
Biz karşıda oyun oynayacağız diyelim. Karşıya bakan tarafı şu. Yani şu açıdan biz göreceğiz arkadaşlar. Ön tarafta ne var? Bir tane U S B, bir tane de Type-C girişi var. Süper.
Tebrikler.
Gerçekten çok iyi. Blu-ray
Type-C girişi olması bu arada keyifliymiş gerçekten. Type-C artık zaten yakın zamanda hepimizin hayatını, evet, e, daha da yerleşecek bu arada İsmet muhtemelen.
Hayatımıza yerleşti.
Yani e, bir iki sene içerisinde muhtemelen çoğu kullanım Type-C'ye dönüşecek diye düşünüyoruz.
İnşallah, inşallah.
okuyucuyu çıkartan bir eject butonumuz var. Bir de güç butonumuz var. Burada başka bir şey yok. Üst tarafta da bir şey yok.
<laughs> Keyifli bir Type-C girişi. <laughs> Öyle mi dedi adam?
Var. Süper arkadaşlar. Ön tarafta ne var? Bir tane U S B, bir tane de Type-C girişi var.
<laughs> Ya amına koyayım. Keyifli bir Type-C girişi var deseydi yarılırdım.
Süper.
Tebrikler.
Gerçekten çok iyi. Blu-ray okuyucuyu çıkartan bir eject butonumuz var. Bir de güç butonumuz var. Burada başka bir şey yok. Üst tarafta da bir şey yok. Hafiften toz topluyor.
Evet.
Zaten daha önceki de topluyordu. Yapacak bir şey yok o konuda. Biraz toz alacağız. Ama havalandırma kanalları gerçekten
Bir şey söyleyeceğim. Sony firmasının daimi ve bir numaralı yani yıldız ürünü her zaman PlayStation oldu değil mi?
Aynen öyle.
Bir ara bir denediler böyle başka. Sony televizyonları da gerçi biraz taşaktı. Güzel televizyonları vardı zamanında.
çok iyi. Şimdi biraz da arka tarafa geçeyim. Burada iki tane mavi U S B girişini görüyoruz. Yani çok güçlü bir okuma yazma hızına sahip olan girişler burada. U S B üç küsür. Bir Ethernet girişimiz var. H D M I girişimiz var. Güç girişi var. Şuradaki Kensington kilidi diye düşünüyorum. Bütün giriş çıkışlarımız bu kadar. Daha fazla
E C D'yi nereden takıyor?
bilgi veremiyoruz kutu açılışında. Bundan sonraki günlerde çok daha detaylı videoları, yani e, oyun oynayacağız, ara birimine bakacağız ama bunlar belli günlere yayılmış durumda. Sony tarafıyla imzalamış olduğumuz N D A'lerden dolayı bunları onların belirlediği tarihlerde sizle paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar.
Çok iyi abi.
Arkadaşlar hakikaten çok heyecanlıyız. Bu heyecanı sizlerle paylaşalım istedik. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. PlayStation
Aa, Sony'nin kameraları, evet doğru. Kameraları kameraları kameraları. Doğru.
beş hakkındaki görüşlerinizi yazmayı unutmayın. Yeni videolardan anında haberdar olmak için de Shift Net'in YouTube kanalına abone olmayı ihmal etmeyin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.